When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Resul. Arkadaşlar, bugün oyun oynamayacağız. Arkadaşlar, bu bir duyuru. Bu hafta video gelmeyecek. Neden? Bu hafta çünkü full sınavız. Full sınav olacağız arkadaşlar. O yüzden tabletten, bilgisayardan şeylere derslerimi çalışacağım arkadaşlar. Ve düzenli bir şekilde video çekmem lazım. Bu hafta video çekmeyeceğim. Gelmeyecek bu hafta. Aa, bu hafta gelecek. Cumartesi pazar günü gelecek. Pazar günü gelmeyecek de cumartesi günü gelecek tek bu hafta. Sonraki haftalarda ise artık düzenli çalışacağım arkadaşlar. Her gün video gelemeyecek. O yüzden de özür dilerim. Tek pazartesi, çarşamba ve cuma günleri video gelecek. Bu hafta tek cumartesi günü video gelecek. Öteki haftalarda her gün, öteki haftada, her haftada daha doğrusu tek pazartesi, çarşamba ve cuma günü video gelecek arkadaşlar. Böyle olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenme butonuna tıklayınız ve abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.